Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Ay burcu Başak olan sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun. Efendim, Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili Başaklar, bugün aklınızdaki o kişiyle bir ilişki olur mu? Olursa nasıl olur? İşte bunu tarotun ışığında birlikte keşfedeceğiz efendim. Biliyorum bazen kalbiniz çok yorgun oluyor, yoruluyorsunuz. Bazen umutlanıyorsunuz. Bazen de acaba diye soruyorsunuz efendim kendinize. İşte bu yüzden şimdi derin derin nefes alın, o güzel enerjilerinizi gönderin. Aklınızdaki kişiyle ilgili açılımımıza başlayalım sevgili dostlar. Evet, ilk önce bu aklınızdaki kişi tam da şu anda neler yapıyor, nelerle uğraşıyor, buna bir bakalım. Ondan sonra da sorumuzu tarot destemize soralım sizler için sevgili Başaklar. Hadi bakalım, abonelerime ve abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlara niyetle efendim. Tam da şu anda an itibariyle bu aklınızdaki kişi şu anda nelerle uğraşıyor bakalım efendim. Bismillah diyorum ve ilk kartım gelsin. Ev konusuyla geldi. Şifacı, Aziz dedi burada. Kavuşmak kartı, anahtar ve maske. Şimdi sevgili Başaklar, bu kişi hane ile ilgili mevzularının gündemde olduğunu söylüyor şu anda bize. Yani bu kişi ebeveynleri varsa ebeveynlerle, eş varsa eş, çoluk çocuk gibi konularının gündemde olduğunu, bu konularla ilgili meselelerin olduğunu söylüyor bize şu anda. Aynı zamanda bu kişi sıcak bir yuvaya da hasret sevgili Başaklar. Bundan bahsediyor kişi. Belki bir taşınma, bir tadilat da söz konusu olabilir efendim burada. Yine şifacı kartımızla bir iyileşme dönemi, kötü günlerin sonunun gelmesini istiyor kişi. Ve ruhsal şifalanma, kalpteki yaraların şifa bulmasını da istiyor. Yani bu kişinin kalbi kırık, kalbi acı dolu ve bunların artık iyileşmesini istediğini de söylüyor bize burada. Çaresiz kalınan durumlarda derman bulmak isteği var. Bu kişinin üçüncü gözü de, kalp gözü de açık olabilir. Böyle bir şifacı tarafı da olabilir kimileriniz için sevgili dostlar.
Yine burada Aziz kartıyla bilgelik ve olgunluk, yani düşünerek ve olgunca hareket eden, ne istediğini bilen bir tarafı da var bu kişinin şu anda. Ya da kişi böyle değil diyorsanız, kişi gerçekten bilgeli, kendinden yaşça büyük, olgun, tecrübeli bir kişiden destek, yardım alıyor olabilir şu anda. Bakın kavuşmak istediği birisi var bu kişinin. Ve bir ilişkinin yeniden canlanması diyor bakın. Eski bir aşk yeniden canlanması. Bunlardan bahsediyor. Çok özlem içerisinde olduğundan bahsediyor. Yine burada anahtar kartımızda çözüm arayışı içerisinde bu durumlarla ilgili kişi. Kapıyı açacak o anahtarı bulmaya çalışıyor. Özellikle de bir mevzu var. Bu mevzuyla ilgili çözüme kavuşturmak istiyor bir an önce. Çözmek istiyor, çözüme kavuşturmak istiyor. Ve maske kartımız var. Hakikati herkesten saklıyor bu kişi. İçinde bir hakikat var ama kimsenin bilmesini istemiyor. Sakladığı enerjilerde geldi sevgili Başaklar. Evet, mevcut enerjileri kişinin bu şekildeydi. Şimdi sizinle ilgili sorumuzu soralım efendim. Bu açılımı 3'e ayırdım. İlk önce güncel enerjinizi soracağım sizinle ilgili, niyetini soracağım ve bu ilişkinin olma olasılığı var mı diye en sonunda onu soracağım. Bu açılımda Loro tarot destemi kullanıyorum sevgili dostlar. Sizler de yine o güzel enerjinizi gönderin. Aklınızdaki kişiye odaklanın. Ben kartlarımı sizler için karıştırırken sevgili dostlar. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz doğum haritası olur, ilişki haritası olur, bir yıllık öngörü ya da yükselen burcunuzu bilmiyorsanız tarot açılımı için 551 873 20 73 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım bismillah. Tam da şu anda an itibariyle sizinle ilgili gündemine bakıyorum. Şu anda sizinle ilgili enerjisi kişinin. Peki niyetine bakalım. Niyetini soralım şimdi. Niyeti nedir bu kişinin sizinle ilgili?
Tam da şu anda an itibariyle hata dedi. Hata kartı, aşıklar kartı ve dönüş. Güzel. Peki bu ilişkinin olma olasılığı nedir sevgili Başaklar? İlişkinin olma olasılığını soruyoruz. Mesaj kartımız. Aa, çöl kartımız var. Ve su kartımız dedi. Evet, şimdi kişinin gündeminden başlayalım efendim. Anahtar kartıyla geldi. Bakın, mevcut enerjilerinde ne demiştik sevgili Başaklar? Özellikle bir konu var demiştik. Bu konuyla ilgili çözüm arayışı içerisinde demiştik. Ve o kişi sizsiniz. Çözüm aradığı sizsiniz. Çünkü size de aynı anahtar kartıyla geldi efendim kişi. Sizinle olan mevzularını, sizinle olan durumlarını, yaşadıklarını çözmeye çalışıyor kişi. Bundan bahsetti gündeminde de. Çünkü burada yeniden başlatmak istediği bir konu var. Yeniden doğurmak, yeniden bir araya gelmek, yeniden bu ilişkinin doğması şeklinde. Bilge kartıyla da gerçekten içsel bir denge. Kişi sizinle ilgili içsel bir dengeye gelmiş aslında. Şu anda bir dengede. Bundan bahsediyor. Ve bu ilişkiyi de aslında dengeye getirmek istediğini belirtebilirim burada yine sizin için. Şimdi hata kartıyla geldi niyetine baktığımızda kişinin burada. Hata kartı bize evet yapılmış bir hatadan bahseder. Yani bu kişinin belki size karşı yaptığı bir hata ya da hata gibi gördüğü bir şeyi vurgular sevgili Başaklar. Ve bu kişi bu hatayı yapmak istemiyor. Yaptıysa da tekrar etmek istemiyor bakın. Eğer bu kişi hata yaptıysa bu hataları yaptığı için pişman bir kere. Suçluluk duyuyor kişi. Vicdan yükü var burada sevgili Başaklar. O yüzden bunları bir telafi etme var niyetinde baktığımızda şurada. Öte yandan aşıklar kartıyla zaten aranızda gerçekten ruhsal bir bağ olduğunu söylüyor kişi. Yani bu kişiyle bir ruh bağlantınız olabilir. Ruhsal bir eş bağlantısı olabilir.
Öte yandan niyetinde dönüş kartıyla dönme var sevgili dostlar. Size gelme arzusu, isteği var kişide. Niyetinde bu ön planda kişide. Peki bu ilişkinin olma olasılığı var mı dediğimizde, yani mesaj kartıyla aslında iletişim var. İletişim olacak eğer yoksa. Bir iletişim söz konusu burada. İletişim var sevgili dostlar. Ama çöl kartıyla da şimdi çöl kartı bize bir sakinlikten, bir durgunluktan bahseder. Aslında zorlu bir dönemden, durumdan bahseder. Sabır gerektiren durumlardan da bahseder aynı zamanda bu kart bize. Yavaştır enerjisi sevgili dostlar. Yani burada olma olasılığı olsa bile sabır gerektiren durumların olduğundan bahseder bize burada. Yani zorlu bir süreç. Bundan bahsediyor. Bu zorlu bir dönem, zorlu bir süreç. Yani çok sabır gerektiriyor sevgili dostlar. Olma olasılığı var, yok değil. Hani şu kadar bir olasılık bile olsa bunu söylemek istiyorum. Ama çok zorlu bir süreç diyor olması için. Öte yandan su kartımızı verdi bize burada. Yani su kartı da aslında bu yeni bir araya gelmek için kişide çünkü niyetinde dönüş enerjisi, gelme enerjisi var. Kişi bu konularla alakalı kafa yoruyor aslında. Düşünüyor nasıl yaparım diye. Yeni fikirler geliştiriyor. Geliştirecek de olması için, oldurmak için. Yani kişi burada bir karar verme durumu var ve bu kararla birlikte fikirler üretiyor. Net karar verecek kişi. Yani size gelmeyle alakalı, bu ilişkinin olmasıyla alakalı net karar verecek. Ne kadar zor olduğunun o da farkında, o da biliyor ama işte bunları göze aldığı anda gelme potansiyeli, bu ilişkinin olma olasılığı yüksek olacak sevgili dostlar. Bundan bahsediyor. Ama kişinin o kararı net olarak alması gerekiyor dediği kartlar bize, sizler için sevgili Başaklar. İzninizle bir şeye bakıyorum. Evet efendim. Aklınızdaki kişi bu ilişki olma olasılığı açılımı bu şekilde geldi. Peki şimdi aklınızdaki kişi karşınızda olsa tam da şu anda size ne söylemek istermiş? Bunu soralım efendim, konuşturalım bakalım.
Tam da şu anda an itibariyle aklınızdaki kişi karşınızda olsa ne söylemek istermiş? Seni çok arzuluyorumla geldi efendim. Bakın. Şu anda, tam da şu anda. Devam ediyorum. Sen benim ruh eşimsin diyor. Gördünüz mü sevgili Başaklar? Burada da söylemişti zaten. Aranızda bir ruh eşi bağlantısı olduğunu kartımız bize. Sana gelmeyi çok istedim. Bakın istedim ama gelemedim der burada. Yani istememe rağmen gelemedim. Belki de aranızda büyük engeller var. Bilmiyorum, durumunuza göre alın sevgili Başaklar. Herkes kendi hikayesine göre alsın. Aramak istiyorum ama korkuyorum diyenler de var efendim. Gördüğünüz gibi burada. Evet. Sevgili Başaklar, sizler için de açılımımız bu şekilde geldi efendim. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli. Kolektife şifa olsun. Unutmayın, net cevaplar bireysel danışmanlıklarda saklı sevgili dostlar. Efendim yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili Başaklar.